Eskiden şöyle bir bilgi dolaşırdı. Emziren kadınlar meme kanserine yakalanmaz. Bu konuyu biraz açabilir misiniz hocam?
Tabii. Şimdi sütün koruyuculuğu çok tartışmalı. Yani birçok çalışmalar da yapılmış. Hiçbir çalışma sonucunda yani süt veren kadınlarda daha az, çok azaltıyor bir sonuçları çıkmamış. Yani ama koruyucu bir etkisi olduğu da her zaman öne sürülüyor. Ama esas önemli olan kadının ilk doğum yaşı. Belki de gençlerde falan artmasının sebebi de artık sosyal hayatımız nedeniyle kadınlarımızın erken yaşta doğum yapmamaları.
Evet.
Bunun sebebini de şöyle yorumluyorlar. Bir kadının memesinin tam olarak olgunlaşabilmesi için gebe kalıp doğum yapmış olması. Yani tam bir full term gebelik yaşaması gerekiyor. İşte meme o zaman olgunlaşıyor. Yani kadın doğuruyor, gelişimini tamamlıyor.
Tam olarak gelişimini tamamlıyor aslında.
İşte doğurmayan kadında ise gelişimini tamamlamamış bir organa dışarıdaki kanserojen etkenler daha fazla etki ediyor. Onun için de 30 yaş altı doğum yapmak kadının meme kanserinden koruyucu bir faktör arasında.
Aslında o söylediğiniz yere tam olarak geliyoruz bu böylelikle.
Evet.
Yani artık geç evlenmeye başladı insanlar.
Tabii.
40-45 yaştan sonra doğum yapmaya başladılar.
Tabii.
Genç yaşta da meme kanserine yakalanmanın da çok önemli bir...
Etkenlerinden birisi.
Çok ilginç hocam. Yani bu ilk defa benim duyduğum bir şeydi.
Evet.
Gerçekten çok şaşırdım. Yani erken yaşta evlenmenin ya da doğum yapmanın kadınlarda bir takım gelişimlerini tamamlıyor olması gerçekten çok ilginç.